Ay yavrum.
Gel Hüseyin. Şimdi şöyle yanıma geç. Şahitli arkadaşlar. Bugün kıymetli dostlar, Tombiş kardeşimin bahçesindeyim. Salıpazarı.
Bugün ayın kaçı?
Hem kivi dikiyoruz hem de hemen yanındaki bahçedeki fındık doğumunu izliyoruz.
27 Mart Pazar Perşembe.
Heh, sen de günleri unuttun.
27 Mart Perşembe.
Evet, bugün Perşembe arkadaş, 27 Mart'ta. Hüseyin Yılmaz beyefendi, 55 yaşında çiftçi olan kardeşim.
Buyur.
Üçüncü ayda dalda fındık okuyan bir araştırmacı, geliştirmeci hiç gördün mü?
Görmedim.
Bana şu fındığı kimliğini söyler misin?
Bu fındık bak 3 gün önce hiçbir şey yoktu.
Evet arkadaşlar.
Bu 3 günde bu hale geldi.
Değerli arkadaşlar, inanılmaz bir performans var. Bak şunların içi hep fındık arkadaşlar. Bak şu şişliği görüyor musun?
Evet.
Bak şimdi burada.
Neresini göstereyim demiş. Her tarafı aynı demiş.
Heh, aynen öyle. Aynen öyle.
Bak bir tane daha çekelim.
Dur ben şimdi göstereceğim.
Şunu alalım.
Bak şurada da var. Bak bak gel. Gel Hüseyin. Şu. Bak başkan. Güzel kameraman. Şurayı çeker misin?
Püskül bile üstünde kalmış müdür.
Bak. Bak bak gel buraya. Şurayı çek.
Bak şuraya bak.
Şuraya çek. Bak. Ortak şuraya çek.
Yukarıki dallar daha şey.
Gördün mü fındığı? Bak şurayı gördün mü? Başka Hüseyin?
Bak.
Nerede?
Şurada.
Nerede Hüseyin? Göster, ben gözlükle. Evet. Bak arkadaşlar. Bak fındığın erkek püskülü burada. Dişisi altında. Hüseyin bakar mısın şuraya?
Buna bir...
Evet.
Evet. Bak şuraya bak. Bu da aynı. Devam. Bunlar arkadaşlar hep fındık verecek. Onu da belirteyim. Ben 27 Mart 2025 tarihinde eskaza baktım. Acaba doğum var mı? Gerçekten ben şu anda bu fındıkları görmek beni mutlu ediyor.
Bu 3 gün sonra çok belirgin olur.
Evet. Her gece
Çok belirgin olur. Şimdi pek fark edilmiyor da. Baksana şu yukarıya bak. Mesela şu ortadaki dalı çekelim. Bak.
Çek bakayım. Ay, ay, ay.
Oradan belli.
Sen görebiliyor musun onu?
Ben görürüm.
Ama bir dakika, şu boşluğu çek madem.
Boşluğa yatıracağım.
Şu arayı çeker misin beyefendi?
Oraya değil, buraya. Bak bak.
Heh. Dur bakalım. Neler var neler.
Bak burada var.
Baksana ya.
Ondan sonra
Sen bunu göremiyorsun herhalde Adem Bey.
Bir de kışın kardan dondan etkilenmemiş.
dur sen göster.
O zaman da yeşildi ha.
Bak bak şuna bak.
He?
Allah aşkına bak.
Evet bak yaprağı görüyor musun?
Görüyor musun? Bizim ürünün değmediği yer yanmış bak.
Evet. <laughs> Deme diye.
Evet.
Ama korkma, hasar almamış. Bak şurada da var fındık. Bu da fındık. Ondan sonra
Abi gel şu dala bak.
bak şu da. Bak gördün mü fındığı?
Aynen. Yeni yaprak doğum bile var.
Evet. Evet evet bak hep fındık. Şuraya bak başkan. Şuraya bakar mısın?
Evet.
Bak şunlara bak.
Çok şükür. Yeni yılın mahsulünü gördük. Halil Başkan şuraya bakar mısın ya? Kara böcek hepsi. Kara böcek. Şuraya bak. Değerli arkadaşlar bir konuyu burada girmek istiyorum. Şimdi Hıdrellez, pardon neydi? Bahar bayramı var ya Hüseyin Bey.
Bellidir.
Yok Bahar bayramı. Bu 3. ayın 21'inde kutladılar ya.
Nevruz, Nevruz.
Nevruz mu?
Nevroz ha.
Nevruz.
Değerli arkadaşlar bundan bir hafta öncesine kadar doğada hiç doğru dürüst canlılık yoktu. İnanır mısın? Ben şu bahçeme geldim. Dün o kadar nezih bir koku var, o kadar aromatik koku var ki anlatamam. Yani içim parçalandı. Ya bu kadar doğa zamanını biliyor. Canlanma evresini biliyor arkadaşlar. Yani çok şükür bitkimiz bunları tanıyor. Biz sade bitkiyi tanımama cihetinde yolumuza devam ediyoruz. Mesela şu çok güzel, güzel bir bitki, sağlıklı bitki arkadaşlar. Hodanımız burada. Diğer adıyla galdirik. Çok bağırsak florasını düzelten bir ürün.
Nereye gitti bu?
Mutlaka yemenizi tavsiye ediyorum. Yine bir başka ürün arkadaşlar. Bu da çok faydalı bir ürün. Şu
Bu kaldırıp mı?
Hı hı. Yok o değil.
Hüseyin.
Evet evet şunlar kaldı. Orada da var bak.
Değerli arkadaşlar, şu ürün çok değerli bir ürün. Bunu kırdan toplayın. Buna gaz ayağı diyorlar. Bir başka bir şey yöresel olarak isimleri var. Çok Karadeniz'in bahçelerinde bunlar çoğunlukta ama bizim ne yazık ki çiftçilerimiz bunları pek önemsemiyor. Yani sade doğal bahçeden aldığını kullansa baharın ilaç gibi sebzelerimiz, ürünlerimiz. Hepimize hayırlı olsun arkadaşlar. Yalnız ben burada tamam Halil Başkan bunu keselim. Ben bir